Şu an on buçuk Vevey'de ve canım inanılmaz kahve istiyor. Evde de kahve kalmadığı için dışarıdan almaya gidiyorum. İsviçre'de saat altı buçuk oldu mu her yer kapanır ve eve sipariş getiren uygulamalar da yok. O yüzden açık bir yer bulup kahvemi almaya gidiyoruz. Sokaklarda kimse yok. İnsanlar aileleriyle vakit geçiriyor akşamları. Migros da kapalı. Köşe başında kiosk denilen yerler var arkadaşlar. Büfe gibi düşünebilirsiniz ama her şey daha pahalı. yedi yirmi dört açıklar genelde. Sadece cuma günleri akşam sekiz buçuğa kadar her yer açık. Onun dışında altı altı buçuk dedin mi her yer kapalıyor. Tren istasyonunun yanındaki Coop'a geldim. Burası genellikle açık oluyor. Bir de yanında Coop to Go var. Orada da bir sürü yiyecek, yemek çeşidi ürünleri de bulabiliyorsunuz. Normal bir market, Migros'ta fiyatları aynı. Burada vergilendirme sistemi biraz farklı. Bir işletme açık olduğu saat başına vergisini veriyor. O yüzden bazı yerler çok daha erken kapanabiliyor. Bazı kafeler haftanın üç gün açık olabiliyor. Mesela Lozan'a gittiğimizde oradaki restoranlar iki buçukta kapanmıştı. Bu tarz şeyler oluyor yani. Markette aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Ben de kahvemi aldım ve mutlu mutlu eve dönüyorum. Starbucks gibi zincir kafeler de kapalı. Burada bir kahve yedi frank, iki yüz seksen lira arkadaşlar. Sadece belli başlı publar açık. Orada da kahve bulmak zor.